Evlerimizde yemeklerden sonra da, yemeklerden önce de, toplantılardan önce de, toplantılardan sonra da, akraba buluşmalarında, törenlerde, pikniklerde Resulullah'tan bir deva, bir kurtuluş reçetesi okumak ve birbirimize de bu bizimle ne oranda bağlantılı demeye alışmamız lazım. O zaman biz Muhammed ümmetiyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kurtuluş arıyoruz, kurtarıcımızdır dememizin pratik bir sonucu olur. Bunun dışında kardeşlerim, hiç kızmaya, küsmeye gerek yok. Cam kavanozda kapağı açılmamışken bal yalayıp duruyoruz biz. Bal yemiyoruz. Büyük peygamberimiz var. O tören senin, bu tören benim. Hele bir tören olmaya görsün. İlahiler okunsun. Peygambere naatlar dizilsin. Benim evimde peygamberin soluğunu bir türlü hissedemiyorum. O Ebu Cehil'in oğlunu şehit olacak hale getirdi. Ben oğlumu secdeye indiremedim. Bir İslam'a dönsek, İslam'dan uzak, ondan böyle oldu. Edebiyat hazır. İslam'dan uzakmışız. Namaz kılan bir adama İslam'a dön denir mi? Subhanallah. Bu hakaret değil mi? Oğlu hafız bir insan Kur'an'dan uzaklaştık diyebilir mi? Kardeşlerim, caminin önünde kilise reklamı yapmaya benziyor bu. Zamanımız tükenmek üzeredir. Enerjimiz bitmek üzeredir. Acilen Peygamberimize döneceğiz. Hiç çaresi yok. Riyazus Salihin okuyacağız, çaresi yok. Hadis dinleyeceğiz, çaremiz yoktur.